Filmlerde göze çarpan en büyük 10 hata. Zor Ölüm 2. Filmler devam ettikçe karakterler değişir ama bu hatayı her kim yaptıysa bu olayı çok farklı anlamış. Zor Ölüm 2 filminde 3 adam masada otururken siyahi adam oradan ayrılmak için masadan kalkar ve yerdeki paketi alır. Buradaki hata sahnenin adamın paketi aldığını göstermek için değişmesiyle adamın ırkının değişmesi. Dikkatli bakarsanız adamın elinin rengi bir anda değişiyor. Bu olay o kadar hızlı oluyor ki insanların çoğu fark edemiyor bile. Bu hatanın editörlerden kaçması gerçekten akıl almaz. Harry Potter. Harry Potter filmlerinde alışılmadık çok şey oluyor. Bazıları tamamen imkansızlar. Fakat bunların hepsi sihirle açıklanabilir. Ama yapılan bu hatanın sihirle açıklanabilir bir yanı yok. Harry ve Draco arasında yapılan duello sahnesinde tüm gözler ikisinin üstünde. Ama dikkatlice arkaya bakarsanız eğilmiş bir kameraman göreceksiniz.
Rictusempra!
Karayip Korsanları. Disney World'de binbir çeşit karakter aynı yerde. Bu yüzden korsanlarla takılan bir kovboy görmeniz o kadar da alışagelmedik bir olay değil. Fakat iş Disney filmlerine gelince işler değişiyor. Kaptan Jack Sparrow'un gemisinde bir kovboy görmek pek de hoş değil. Aslına bakarsanız çok az bir süre sahnede duran bu adam çok da kolay fark edilmiyor. Adamın bembeyaz tişörtü ise onu ele veren detaylardan biri. Kesinlikle Jack Sparrow'un mürettebat üyesi değil. Yapacakları yeni Karayip Korsanları filminin konusu kovboylara karşı korsanlar olabilir. Fena fikir değil, ne dersiniz? Amerikan Pastası. Eğer bir sahneyi tekrar tekrar çekmeniz gerekirse gözden kaçan şeyler boy gösterecektir. Set ekibini bunu kaçırdıkları için suçlayamayız. Amerikan Pastası filminin bu sahnesindeki bardak sürekli renk değiştiriyor. İlk olarak şeffaf, diğer sahnede maviye dönüyor. Sonrakinde ise tekrar şeffaf hale geliyor ve sahne bitene kadar öyle kalıyor. Filmi izleyenler bilir, bu filmde bardakla ilgili en kötü şey bu değil.
Oh yeah.
Gladiator. Konu tarihi filmlerdeki hatalara gelince en kötü hatalar bu filmden çıkıyor. Çünkü dikkat etmeniz gereken çok küçük detaylar var. Elektrik bulunmadan önce sahnede görünen aptalca bir lamba düğmesi bile bir filmi birkaç saniyede hatasız bir başyapıttan gerçeklik dışına itebilir. Bunun bir örneğini Gladiator filmindeki kalabalık savaş sahnesinde görüyoruz. Savaş arabalarından biri ters döndüğünde arkadaki gaz tankını çok rahat bir biçimde fark edeceksiniz. Bir tarih uzmanı olmasam da bu araçların atlar yardımıyla yürütülmesi gerektiğini biliyorum. Antik Romalıların da bu tarz bir teknolojiye sahip olmadıklarına eminim. Denizin Dişleri. Jaws bu zamana dek yapılmış en popüler filmlerden biri olabilir. Ama film boyunca birkaç kez çuvalladıkları gerçeğini de göz ardı edemeyiz. Bu hatayı nasıl engelleyebilecekleri hakkında en ufak bir fikrim bile yok. Bot üzerinde çekim yapmanın işleri zorlaştırdığı bir gerçek. Balıkçıların hep beraber köpek balığını avlamaya gittiği sahnenin geniş açıdan gösterilmesi bir şeyi ele veriyor. Bir botun çok kaliteli bir teknolojiye sahip olduğunu görüyoruz. Kim mi? Kameraman tabii ki. Kim bilir, belki de köpek balığını avlamadan önce birkaç fotoğraf çekmek istemişlerdir. Terminator 3. Buradaki hatayı algılamak o kadar güç ki çoğu insanın bunu fark etmediğini düşünüyorum. Olayı geçecek olursak Terminator 3'te John ve Kate'in uçakta iki farklı sahnesini görüyoruz. Ama ikisi de farklı uçaklar. Ne dersiniz, havadayken değişmiş olabilirler mi? Dikkatli bakacak olursanız bindikleri uçağın numarasıyla havadaki uçağın numarası farklı. Bunu ben de ilk seferde fark etmemiştim. Siz de bir sonraki izleyişinizde fark edeceksiniz. Geçmişi olmayan adam. Bu hata cidden çok komik bir hata. Eğer bu hatayı arayarak izliyorsanız siz de çok güleceksiniz. Filmde Jason Bernie'yi uzaklaşırken görüyoruz. Kamyon Jason önünden geçtiği zaman adamın aniden ortadan kaybolması gerekiyor. Kamera numaralarıyla çok rahat bir şekilde halledebilecekleri bir şeyi biraz daha geleneksel bir yöntemle halletmişler. Kamyon arkasından koşmak. Bunu fark edip de gülmemek imkansız. Bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için abone ol butonunu tıklayın.